Ani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İşcep'ten anında kredi nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte. Anında krediye başvurabilirsiniz. Anında krediyi almak istiyorsanız İşcep uygulamasına giriş yapıyorsunuz. Peki anında kredi başvurusu için İşcep'te krediler, kredi başvurusu yap, anında kredi veya başvurular, krediler, anında kredi seçeneğine girerek anında krediye başvurabilir. Eğer uygun bulunursanız anında kredi imkanından faydalanabilir. Anında kredi aslında hemen kredi anlamına gelmekte. Siz krediye başvurunuz takdirde onaylanırsa anında hesabınıza kredi miktarı para olarak yatırılacaktır. Kredi miktarı gönderilecektir. Anında kredi imkanı sayesinde siz de oturduğunuz yerden kredi kullanma fırsatına sahip olacaksınız. İşcep üzerinden bunu belirtelim sizlerle takipçilerimize. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.